Konnichiwa. Kurban olayım sana. Kurban olayım bu çatalı icat edene. Neden böyle giriş yaptığımı anlamışsınızdır belki. Belki de anlamadınız. O zaman hemen videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün ya bu Steve çöp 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 mi ismini de tam tutsam söyleyemiyorum. Dilim dönüyor. Bugün sayın prodüksiyonumla beraber, editörlerimle beraber düşündük, taşındık. Dedik ki her e, her şeyi yedik. <laughs> Bir de suşhi deneyelim. Doğru mudur? Sayın kameraman.
Evet.
<laughs> Suşhi yemesek olmaz.
Suşhi yemezsek olmaz.
Somon balıklı maguro. Maguro deniyoruz. Deneyeceğiz daha doğrusu. Bilmiyorum daha önce siz suşhi yediniz mi arkadaşlar ama ben hayatımda gerçekten işin esprisi ilk defa yiyeceğim. Bunun ismi Maguro'ymuş. Bu arada o kadar cahilim ki <laughs> peçeteye yazdım. Wasabi var, yanında sosu var. O sosun diğer sosunu bilmiyorum ama deneyeceğiz. Maguro. Maguro. Hey, Maguro. Uzak Doğu'nun Kürdünden bir Maguro türküsü geldi, sizlere selam olsun. Bu arada yanında wasabi masabi var da. <laughs> Biz Adanalıyız kardeş.
Doğru abi.
Acı macı bize işlemez acı.
O derece mi?
Çok güzel. Çok güzel. <laughs> Çok güzel. Mis gibi. Gerçekten mis gibi. Wasabi'yi de açalım. Wasabi sostan. Bakalım yakacak mı bizi?
Tüm iştahım kaçtı şu an.
Yok yok, gerçekten güzel. Hayır hayır, öyle bir şey yok. Gel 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 hatta gel bir dakika. Evet, ilk denemeyi sağ olsun benim sayın kameramanım <laughs> ve sana ben yapacağım diyor. Gel. Kardeş kusmak yok.
Yok abi.
Lan oğlum nasıl tutuyor? Allah bizim belamızı ver ha. Vallahi çatal.
Abi ver, el, ver eline böyle. Ver.
<laughs> Oğlum.
Ver.
<laughs> Kardeş hepsini atıyor ağzına. Hepsini yakışır. Allah'ına kurban olurum. Şimdi senden bir fikir alacağız. Acısı az mı? Tadı nasıl? <laughs> Çok beğendim. <laughs> Ha, bitmiyor. <laughs> Ya, yarım kilo yedi. Acı var mı?
Acı gram yok.
Acı gram yok diyor bak çocuk. O zaman kardeş bu wasabinin hepsini koyuyorum ben.
Koy abi. Abi hani ot yersin ya.
Deme.
Aynı onun gibi abi. Ot gibi kokusu var. Tadı öyle geliyor.
Lezzetli değil mi?
Lezzeti tam anlaşılmıyor abi.
Lezzeti.
Adana sofrasına yakışmaz abi bu.
Öyle mi diyor?
Aynen öyle.
Beğenmedim.
Yok abi.
Puanın?
on üzerinden beş.
on üzerinden beş diyor. Neydi bunun ismi? Maguro. Arda onda pirinç var diye.
O da pirinç var diye.
Haşlanmış pirinç almışlar. Ya çatal ya. Bana bir çatal getirebiliyor muyuz ya da kaşık ya.
Bu çok büyük ya bir de.
Lan bu ne lan? Sen nasıl yedin oğlum bunu? Allah belanı vermesin senin. Lan.
Ben midesizim abi.
Ya, yosun bildin. Bildin. Ya Allah'ım sen affet bildin. Yosun. Aa, bildin yosun çiğniyorum ya. Bildiğin ağzında böyle deniz mahsulü değil. Ne on üzerinden beşi ya. Ben on üzerinden buna iki veriyorum. Magro benim için artık yoksun. Bir daha hayatımda olma lütfen. Çatal lütfen gelebilir mi? Çatal gel.
Al çatal lan ye fakir.
<laughs> Sen, <laughs> o zaman <laughs> sen yine kaşını İkinci sushi denemesine geçiyoruz.
<laughs> Yok.
Kochiwa. Yok lan konnichiwa. <laughs> Kusura bakma. Konnichiwa. Bunun ismi Kappamaki. Bu Kappamaki arkadaşlar özel villaların havuzlarında bir yıl bekletilerek özel bir şekilde pirinçlerden bahsediyorum. Özel bir şekilde her gün e, onun ziyaretine gelip onun bakımını yapan tabii elemanlarla beraber işte bu pirinçler oluyor. Bu pirinçler olduktan sonra da onların içinde salatalıklar var. Bu salatalıklar ama öyle böyle değil. Bizim bildiğimiz salatalıklar değil arkadaşlar. Bunlar ağaçlarda yetişen bir salatalıklar. Çok çok uzak doğuda. O yüzden Kappamaki'yi kuzenim, kameramanım sana bırakıyorum. Bu arada salladım. Bunlar ağaçlarda yetişen bir salatalıklar. <laughs> Hadi geçelim. Sakın inanmayın, öyle bir şey yok tabii ki de. Yani olamaz da. Düşünsene böyle bir havuzda pirinç mi yetişir?
<laughs> Bunlar da abi villanın bahçelerinde yetişiyor.
Yetişir mi? Aa, hıyarlar mı?
Aynen.
Aynen ağaçlarda e, devam ediyoruz yalana. <laughs>
Sen bilmiyorsun bu işi abi. Biz biliyoruz.
Vallahi tuttu, helal olsun. Doğum günümde arkadaşlar biliyorsunuz ki olan felaketlerden dolayı da doğum günümü falan kutlamadım. Ama sağ olsun hayranlarım olsun, e, siz sevgili takipçilerim olsun güzel hediyeler göndermişsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten harikasınız. İyi ki varsınız arkadaşlar. Bir alkış alalım o zaman. O zaman deniyoruz. Soya sosu varmış tam güzel. Aa bak bir de soya sosu deneyelim arkadaş. Soya sosu güzel oluyor. Bir şey söyleyeyim mi? Dediğin gibi gerçekten işin esprisi bir yana bunu beğendim ben. Bu güzel. Kappamaki yenir. Yani gerçekten yenir. Bilmiyorum. Hoşuma gitti. Ha çok çok canım çeker mi bunu? Hayatta canım çekmez. Onu da söyleyeyim. Kappamaki arkadaşlar salatalıkla doyuruyor gerçekten. Zaten sadece salatalık yanmıyorsam. Kappamaki on üzerinden kaç veriyorsun kanka?
sekiz. Bu güzel tadı.
Ben de on üzerinden yedi veriyorum. Yani beğendim. Yenir. Kappamaki deneyin. Onlar roll. Ona geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü sushi'miz. Bakalım. Bu nasıl? Ama bu lez- bunda bayağı şeyler var. Bak bunu beğeneceğime gerçekten inanıyorum. Bu bayağı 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 güzel görünüyor. Acılı macılı falanlı filanlı. Kokusu muhteşem aslında biliyor musun? Gerçekten. Arda acı istiyor musun?
Acı istiyorum.
Tamam kapıyorsun hayatım, hadi başla.
En, en tepeden koy abi. <laughs>
O zaman o zaman gel bakayım, gel kanka. <laughs> Gel. Şöyle aç bakayım ağzını. Oh.
Harbiden güzel.
Ciddi bir şey. Neye benziyor?
Balık.
Balık. <laughs> Ya bir git oğlum ya. <laughs> Lan sushi zaten bu. Alamıyor. Çek çek oraya çek. Gel gel gel. Alamıyor. Ya yaklaş yaklaş yaklaş. Kameraman yaklaş. Alamıyor bak. Alamıyor. <laughs> Allah'ım.
Hep sen bana yedireceksin abi. on üzerinden kaç veriyorsun?
Ya on üzerinden ben beğendim işin gerçeği bunu. Ama diğeri mi bu mu dersek bu. Ya git arkadan diğeri diyorlar. <laughs> Crunchy mi? Nasıl okunuyor lan? Çince mi bu? Neyse. Crunchy roll. Arkadaşlar cahilliğime <laughs> bakmayın. Aslında İngilizcem çok iyidir yani. Evet, o zaman ismini düzgün okuyamadım. <laughs> Sushi'ye geçiyoruz. Geliyor kardeşim benim. Şey soya sosu falan katmadım ama dümdüz. Şimdi bunda ne tadı var?
Az öncekinin aynısı.
Ciddi bir şey. Bir fark yok.
Vay.
Kandırıldık mı lan? <laughs> O zaman bir ben de deneme yapalım bakalım. Ee, on üzerinden sekiz.
sekiz abi ya.
İyi, iyiymiş sekiz ise. Ben soya sosu aldım böyle. Çek, yakın çek. Zoom çek. Zoom çek. Çek kamera bak. Biraz önce yediğimiz tornado roll mu roll muydu? Tam ismini söyleyemiyorum cahillikten dolayı. <laughs> Her neyse onunla bu bana göre eşdeğer. Fuji roll. Roll mu roll mu? <laughs> Sinir oldum. Aa bu şey biraz. Oğlum sushi neyimize bizim ya. Ya bu bu fikri kim buldu ya? Bu video fikri kim buldu? Bu içeriği kim buldu arkadaşım? <laughs> Ya ben buldum da niye durdurmadınız beni? Ya insan bir durdurur.
Boş, boş bir şey yokmuş.
Mükemmel. Benim benim favorim bu. Vallahi benim favorim bu. Yengeç, karides, salatalık, avokado. Kızarmış tempura. Patates yani oluyor herhalde. Bir şey söyleyeyim mi? Benim gerçekten söylüyorum favorim bu. Ve çok lezzetli. Yemin ediyorum size aşırı çok lezzetli. Bu Kuzi Rav deniyor galiba. Arkadaşlar süper. O zaman o zaman o zaman şimdi de noodle'lara geçiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım görüm. Noodle zamanı. Ya kapak açmak zorunda. Ha, oo. Bayağı güzel görünüyor. Bu neyli, biftekli mi? Biftekliye benziyor bu. Aynen. Ama bunu rahatlıkla alabilirim ya. Bak öyle zannediyorum. Aynen. <laughs> Eti almaya çalışıyorum. Biftekli. Mükemmel. Gerçekten de mükemmel. Benim çok hoş. Ben zaten noodle hastasıyım biliyorsunuz. <laughs> Bilenler bilir tabii. İş yerinde bile ben arkadaşlar noodle yiyen bir adamım gerçekten. Noodle'ı çok seviyorum. Noodle'ın her türlüsünü yerim ben. Ki bu da biftekli. Noodle'a puanım on üzerinden on diyorum. Bence çok lezzetli. Bunu birazdan yiyeceğim kamera arkasında. O zaman geçiyoruz bu neyliğine şimdi bakalım. Bu arada arkadaşlar size de yorumlara daha önce denediğiniz sushileri ve favori sushilerinizi yazabilirsiniz. Sushi isimlerini. Ben okuyamadım, ben bilemedim. Elime bile yazmışım. <laughs> O derece. <laughs> Hangi noodle'ı ve sushi'yi seviyorsunuz?
Şimdi geçiyoruz bu e, noodle'a. Bu da neyliymiş? Bu da bakın bu balıklı mı ya? Bakacağım bu. Şöyle yapayım. Çatal diye bir şey icat etmişler. Kurban olayım sana. Kurban olayım bu çatalı icat edene. Bak bu çözemedim yani, yiyemedim herhalde. Sebzeli galiba bu. Bunu tam olarak çözemedim neyle olduğunu. İsmini unuttum daha doğrusu. Bunu beğenmedim gerçekten. Buna puanım on üzerinden ne bileyim yedi, hadi hakkını yemeyelim. Buna da o puanım on üzerinden yedi. Bunun ismini bilmiyorum gerçekten. Neyle olduğunu daha anlayamadım. O zaman pastalara geçiyoruz. İsmi ne bu pastanın peki biliyor muyuz? Onu da bilmiyoruz. <laughs> Arkadaşlar alırken sormadınız mı diyeceğim de bunun adını bilmiyorum. Bunu kaldırınca böyle dökülecek gibime geliyor bu. Öyle bir şey. Haydi bakalım. Üstünde bir şeyi var. Kabuğu gibi bir şey var. Aynen. İsmini bilmediğimiz bir pasta. Güzel bir... Çok pardon. <laughs> Çeşide benziyor. Bir tadına bakalım. Tadımlık. Bakalım. Yemek istiyor musun? <laughs> İstiyorsan tabii. <laughs> O zaman şöyle uzatayım sana. <laughs> Al. Biraz önceki hayvanlar için özür diliyorum. <laughs> Gerçekten özür diliyorum. <laughs> Ama çok lezzetliydi gerçekten. Yani bunları da yapmayı düşünüyor muyum? <laughs> Hayır tabii ki de yapmayacağım. Bu pastaların tadına bakalım arkadaşlar. Daha kokusu da bile çok güzel. Frambuazlı mı? Böğürtlen. Oha çok iyi. Bu çok iyi. Fazlasıyla güzel. İsmini de bilmiyorum ama şöyle lezzetli, fazlasıyla lezzetli tavsiye ederim. Yani ismini bilmiyorum. İsmini arkadaşım <laughs> niye oğlum? Alırken sormadınız mı siz ya? <laughs> Evet, diğer pastaya geçiyoruz bakalım. Yani o, bu, bu, bu pastada arkadaşlar gerçekten on üzerinden on. Elime yüzüme bulaştırdığım pastanın ve şu pastanın ismini bilenler yoruma yazabilir mi arkadaşlar? Gerçekten ismini bilmiyorum. <laughs> Geliyor. Dur altta bir şey daha var. Ha, o çilek, full çilek. Krem, oo güzel. Bu da. Bu da çok iyi. Bu da çok iyi benim için. on üzerinden on diyorum ben. Benim için pastalar <laughs> hepsi on üzerinden on. Bakın ben gerçekten tatlı yiyen bir adam değilim. Ha, ama böyle lezzetli pastalar görünce de insan yiyor. Bakalım kimler tatlıcı, kimler pastacı, kimler pasta seviyor, kimler sushi seviyor. Görelim, yorumlara yazalım. Haydi bakalım arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Allah'ım eksik olanlara daha fazlasını nasip etsin diyorum. Hayırlısı diyorum arkadaşlar. Yedik, eğlendik. Belki eğlendirebildim. Belki iş, umarım kimsenin canını çektirmemişimdir. Sushi Kişinin canı çeker, can çekenler oluyor mu bilmiyorum sushi'de de. Ama en son yediğim sushi bayağı lezzetliydi. Benim canım çeker, işin gerçeği, işin gerçeği. O zaman videonun sonuna gelmişken bol bol beğeni ve bol bol abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma şurada bir yerde abone ol butonu olacak. Ve şurada bir yerde Instagram, Instagram, <laughs> Instagram adresim olacak. Takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Ben gözlüklüşirin. Aa, tatlı tatlı yedik. <laughs> Acı acı çıkmaz diyorum. <laughs> Bye bye.